Pelin.
Banu neredesin ya?
Ay geldim Pelo. Ya trafik feci olmaz böyle bir şey.
Nasılım?
Her zamanki gibi number one şeker.
<laughs> Ozan'la konuştuk. Melih'le havuz başındalar. Hadi hemen gidelim. Ha işte şuradalar. Yine toplamışlar yanlarını kızları Banu. Hadi yürü.
Ben sana erken gelelim dedim değil mi Pelo? Hadi yürü yürü.
Selam kuzin.
Oo kuzen, neredesiniz ya?
İşte ancak gelebildik. Babam sabah esti kükredi yine. Sınav da sınav.
Ee Ozan Su, hak vermek gerekiyor tabii gençlere. Sonuçta bu yıl sınava girecekler değil mi?
Aşk olsun Melih ya. Niye vuruyorsun ki yüzümüze? Bu yıl kazanacağız işte.
Hem beyler, biz kazanıp bitiririz de siz hala ikinci sınıfta okuyor olursunuz.
Ee kızım sağlamcıyız biz. O yüzden çift dikiş gidiyoruz.
Neyse arkadaşlar, buraya tahsil hayatımızı konuşmaya gelmedik herhalde değil mi? Ozan, bunları ben ısmarladım, sıra sende. Ne içiyoruz?
Kızlar?
Ben Su.
Kızım eridin yeter. Bir şey ye, bir şey iç.
Bu formu ancak böyle koruyoruz Ozancığım.
Kuzen sen?
Ben light maden suyu, bir de somon salata.
Tamam.
Beyler?
Aa ne haber?
İyi senden?
Oo, vay vay vay, bu gözler kimi görüyor ya? Ceren Hanım, siz nerelerdesiniz bakayım?
Roma'daydım tatlım, yeni geldim.
Hoş geldin, sefa geldin.
Yani Ceren, şekerdim lokum olmuşsun ha.
Kıza baksana ya.
İkinci Fatih.
Ne bileyim ben, Cemre midir nedir?
Ee nasıldı baba?
Pes, kucağına otur bir de adamın.
Neler yaptın orada?
Ozan. Ama biz susadık ya.
Aa pardon unuttum. Hemen hallediyorum.
Ben de bir suyumu geliyorum.
Sen de yer de güzel oldu.
Ben konuşacağım artık bu Melih'le.
İlk adımı sen mi atacaksın? Saçmalama.
Ne yapayım Bani? Baksana bunun açılacağı yok. Ayrıca kapacaklar çocuğu.
Bak karizmayı çok fena çizdirme ihtimalim var, söyleyeyim sana.
Ne olursa olsun. Ben bu Melih'le çıkmazsam iflah almam kızım. Sana söyleyeyim.
Atla hadi su harika.
Yok böyle daha iyi.
Ya gel sen gel.
Gelirim ama soruma cevap verirsen.
Sor bakalım.
Melih, bana ne zaman çıkma teklif edeceksin?
Allah Allah. Öyle bir beklentiniz mi vardı?
Olmasın mı?
Pelin, bak afet gibi hatunsun. Yani vücut falan da gayet iyi ama...
Ee?
E'si sadece bakmak yetmiyor be güzelim. Yani sevgili olmak lazım. Dokunmak lazım. Anlıyorsun değil mi dediğimi?
Bence gayet uygun.
Ama sen pek hazır değilsin gibi geliyor bana.
Bunu da nereden çıkarıyorsun? Ben hazırım.
Yani benim sevgilim olmaya hazır mısın? Her manada.
Yani
Yani benim kadınım olmaya hazır mısın?
ben bir Banu'ya bakayım.
Kaç bakalım ufaklık. Nasıl olsa geri döneceksin. Cemre, gelsenize güzelim, böyle yalnız kaldım ama. <laughs> Gel bakalım. Roma güzeli. <laughs> Ozan, bak yan çizmek yok ha. Bin lirasını oynuyoruz ona göre.
Yok be abicim. İstiyorsan ikinci el iki binle oynayalım.
Şans öpücüğümü alayım. Oğlum benim cebimden daha paramı alacak adam anasının karnından doğmadı, unutuyorsun galiba. Oyna hadi oyna.
Oo, kimler gelmiş baksanıza.
Of, solucan ya. Bani şu giydiği mayoya bakar mısın? Tam bin yıllık.
Şşt, yakışıklı. Bak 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 kimleri görüyoruz ya. Sonunda Özgür Bey okuldan kafasını çıkarmış ve buraya teşrif etmiş.
Kuzen nereye ya? Gelsene.
Ya şu ileride oturacağım ben.
Bak ileride oturacakmış. Özgürcüm hayatta bırakmam. Bak tavlaya da oturduk. Duyduğuma göre tavlada rakip tanımıyormuşsun ha.
Melih, uğraşma benimle.
Ya bırak şu asosyal solucanla uğraşmayı Melih.
Aa ne kadar ayıp Pelin. İnsan hiç böyle tatlı bir çocuğa öyle der mi? Şşt, değil mi?
Ay Pelin ya hakikaten otur otur sıkıldık. Bırak da eğlenelim biraz.
İyi peki.
Özgür.
Hadi gel.
Yok Banu ya, kitap falan okuyacağım ben. Hem böyle Marsik gibi hiçbir şey yapmadan güneşe serilemem ben.
Ay aman da aman. Boş buldu bizi entel kuzenim benim.
Hadi Özgür ya gel.
Baba Banu, harbiden lütfen ısrar etme.
Kıracak mısın beni? Gel gel gel.
Özgür, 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 Özgür.
Hadi gel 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 gel.
Bravo, bravo. İşte budur.
Aa.
Otur bakayım şöyle.
Gel.
Ne var Pelin?
Ya sen basıp gitsene. Niye duruyorsun ki bizim yanımızda?
Senin arkadaşların ısrar etti.
Özgür, Banu'nun etrafında boşuna dolaşma.
Dikkatini çektim bilmiyorum ama en çok da Banu ısrar etti.
Of ya kesin evlatlıksın sen. Biz seninle kardeş olamayız ki. Böyle bir sazan benim kardeşim olamaz ki. Bak saracak sana Melih, bulaşma hiç.
O kim ya? Ondan mı korkacağım ben?
Ne halin varsa gör Özgür. Seni düşündüğümden git demiyorum. Rezil olmayayım diye uğraşıyorum ama nafile.
Senin burada olduğundan babamın haberi var mı Pelin?
Yok, olmayacak da.
İyi, sus o zaman.
Yalnız sana şunu söyleyeyim. Sabahtan akşama kadar Banu'nun yanında otursan da Banu sana bakmaz. Haberin olsun yani.
İşte budur. <laughs> Aslan parçası tavla böyle oynanır işte. <laughs> Hadi bakalım. Özgür Kent. Kuzenin ifadesini aldım, şimdi sıra sende.
Oynamak istemiyorum.
Aa, Özgür Kent. Korkma, acımayacak oğlum. Hem ne biçim erkeksin sen ya? Erkek adam tavladan korkar mı oğlum?
Cesaret anlayışın bu mu Melih? Sen şimdi erkekler ağlamaz geyiğine de girersin.
Bak Özgür. Kaba kuvvet kullanmaya zorlama beni. Ben bu tavla oynanacak dediysem ne yazık ki bu tavla oynanır. Biraz erkek ol ya. Ha eğer olamıyorsan da bak kuzenin Ozan'ı örnek al kendine. Beni örnek al. Hadi bakalım biraz cesaret. Özgür Kent.
Cesur olduğun için mi güçlüsün sen Melih? Yoksa cesaretinin kaynağı sahip olduğun güçler mi?
Ay, entelliği de hiç bırakmaz.
Ozan, kuzenin senden ilgi bekliyor. Hadi.
Kuzen, yorma beni. Hadi kuzen, yorma.
Oynamak istemiyorum.
Aa, bu iş artık inada bindi ama. Hadi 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 hadi.
Hadi bakalım.
Hadi kuzen.
Yaptığınız resmen kaba kuvvet.
Şuraya. Bayanlar baylar. Özgür ve Melih arasındaki büyük düello başlıyor. Bahisler açılmıştır. Hadi bakalım.
Ben git dedim sana ama değil mi? Şimdi atla oyna bakalım.
Hadi bakalım. Bayanlar önden. Özgür zarı at. At, Özgür at. Adam daha zar atamıyor ki.
Haydi Özgür. Özgür.
Daha ilk günden
Özgür Kent. Oğlum sen ne biçim matematik dehasısın ya? Bak sayacaksın. Bir, iki, üç, dört. <laughs> Hayret bir şey ya. Her şeyi biz öğretiyoruz adama.
Ya tamam Melih. Üf, zorla tavla mı oynanır? Bırak artık çocuğu.
Kızım ilaç mı içiriyoruz ya? Oyun bu.
Ya oynamaz o oyun Kuzi. O hep böyleydi küçükken de hatırlasana.
Ha, zarı düşürdüm. Otur bakalım, otur. Tamamdır arkadaşlar. Oyun dağıldı. Bak Özgür Kent, kuzeninin bin lirasını aldım. Senin yanında var mı bin lira? Yok. Ama bizde de veresiye yok. Üzgünüm. Ozancığım bir klasik uygulama vakti geldi.
Yine mi?
Hadi bakalım, aynen öyle. Gel buraya. Hadi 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 hadi. Ne yapıyorsunuz ya?
Alo. Ne var anne, ne istiyorsun? Hayır yokum akşama, hiç bekleme.
Kızım ne demek akşama evde yokum, olmaz ki.
Anne, okuldayım diyorum, çalışmamız lazım. Ya bak böyle olur olmadık yerde arıyorsun, sonra da açamayınca kızıyorsun. Ben seni sonra ararım, tamam mı hocam? Hadi, hadi.
Anne, ben çıkıyorum.
Tamam.
Bugün geç kalırım. Zarife teyzeye bakmak için doktor gelecek.
Ee, şey Suna, kadın çok mu kötü?
Dün işte kendinde değildi vallahi. Ay Allah korusun bir şey olacak diye korkuyorum.
Allah korusun. Ah be kızım. Sen de üç kuruş eve para getireceğim diye yatalak kadınla uğraşıp duruyorsun ha.
Ben şikayetçi değilim anne. Hem Zarife teyzem iyi bir kadın. Ben asıl onun haline üzülüyorum. Allah yardımcımız olsun artık.
Öyle öyle. Amin. Allah bugünümüzü aratmasın.
Biraz önce telefonda kiminle konuşuyordun? Canın sıkılmış sanki.
Yok yok bir şey yok. Banu'yla konuşuyordum. Akşam gelemeyecekmiş. Yine çalışmam lazım dedi.
Anacığım daha üniversiteler açılmadı bile. Ne çalışması?
Ama ne bileyim ben, Sunam tıp fakültesinde okuyor ya, kolay mı kızım, ondandır.
Anne. Bak Banu yine abarttı. Eve geç gelmeler, arkadaşlarında kalmalar falan. Sana söyleyeyim, babamın haberi olsa öldürür bizi.
Suna sakın gözünü seveyim, sakın babana bir şey söyleme. Adam yollarda direksiyon sallayıp duruyor, sakın ona bir şey söyleme.
Peki anne, peki.
Hah.
Sen daha koru küçük kızını bakalım.